Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni tespih aldım kendime. Kesme model sıkma kehribar aldık. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir fiyata buldum. Yani gerçek bu arada sıkma kehribar çam kokulu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana bakım nasıl yapalım diye sormadılar ama yaparsın diye sormadılar ama arkadaşlar ben tespihlerime nasıl bakım yapıyorum bugün sizlere onu göstereceğim. Ben tespihlerimi yaptım. Aldığım tespih yapacağım. Şimdi tespihimizi şöyle bir gösterelim. Şöyle bir rengi var arkadaşlar. Çam kokuyor. Rengi falan çok güzel. Bakın arkadaşlar. Böyle güzel bir tespih. Ucuz fiyata aldık. Aldık biz de. Yani kehribar fiyatına da yine. Böyle güzel bir tespihimiz. Çekimi falan çok güzel bu arada. Bakın. Ama şu an çok çekilmiyor. Ama hamur falan güzel. Böyle güzel bir tespihimiz arkadaşlar. Aldık. Bana hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ben bir dakika. Ben ne kullanıyorum? Benim arkadaşlar kullandığım yağı getireyim. Ben yağ ile yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Dalin. Ben bunu da kullanıyorum. Yani tespihlerimize sürüyoruz. Daha iyi çekişi oluyor. Şöyle arkadaşlar bakın şu kadar yeter. Aa, çok fazla. Neyse yapacak bir şey yok. Uf, çok fena döküldü. Neyse. Sonra tespihimize böyle yediriyoruz. Ama daha iyi yedirilmesini istiyorsanız böyle çekeceksiniz iyice. Ama şu an elim kayıyor. Bazen de arkadaşlar tespihlerim mesela sıkma kehribarlarım falan. Ben böyle bakım yapınca yeni aldım tespihlere. Ses çıkmayınca inanmıyorsunuz arkadaşlar kehribar olduğuna. Yani şey olma, çekemeyince kayınca elim. Sonra bu kehribar değil diye diyorsunuzdur içinizde.
Böyle güzel bir tespihimiz arkadaşlar. Dün arkadaşlar baştan sona tespihlerimizin hepsini tanıttık. Bu arada arkadaşlar o benim sistemi kopan kuka gibi tespihimizi babama hediye ettim. Babam çok beğendi onu. Çekimini, mekimini. Zaten ben babama onu hediye etmeyi de düşünüyordum. Yani babam böyle kahverengi tespihleri benim gibi çok seviyor. Arkadaşlar bir ara babamın kukası vardı. Yani ağaç türü. Sonra arkadaşlar o kayboldu yani. Bir şekilde. Böyle arkadaşlar bayağı bir çekin, tespihinize yedirin ilk önce. Her yerine yayılması lazım. Ben böyle yapıyorum yani. Bazıları arkadaşlar ateşin karşısına tutuyor kehribarları. Ben bir ara arkadaşlar öyle yaptım. İmamesi elimde kaldı arkadaşlar. Kırıldı yani bildiğiniz. Ben öyle yaptım ama ben ya sağlıklıdır da arkadaşlar. Ben öyle yapmasını çok bilmiyorum. Böyle biliyorum. Ondan dolayı ben imamesini kırmıştım. Yani. O yüzden. Öyle arkadaşlar. Böyle güzel bir kesme model. Ben alacağım dedim arkadaşlar. Bakın sözümde durdum zaten. Şu an 12 tane tespihimiz var. Yani yine 12 tane kaldı. Babama verdim. Babamın canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Ben istediği zaman veririm babama. İsteseni bütün tespihlerini veririm. Tespihlerimi veririm. Sıkıntı yok. Güzel bir tespihimiz böyle. Çam kokulu. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bildiğiniz çam kokuyor yani. Acayip güzel kokuyor. Oh. Ama biraz yağ onun kokusunu etkilemiş. Bir de bebek yağı ya arkadaşlar. Kayısı çekirdeği. Bir de susam ve fındık yağlı. Böyle arkadaşlar yani her gün tesbih alıyoruz çok şükür. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar yani tesbihlerimize nazar değmesin. Her zaman ben sizin için alıyorum tesbih. Sizin için de değil arkadaşlar yani. Sizin için de hem video çeksin diye bir de tesbihlerimiz çoğalıyor. Böyle güzel bir tespihimiz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olacak. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok videolar gelecek. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.